Buyurun. Evet. Ülkemiz hızla seçimlere doğru yaklaşıyor. Ancak seçimlerin tarihinin Haziran 2023 olması gerekirken tarih konusunda bir belirsizlik var. Bu belirsizlik iktidarın Erdoğan'ın anayasayı ihlal etme arzusundan ve bazı muhalif partilerinde Erdoğan'ın bu anayasayı ihlal girişimine yardımcı olma politikasından kaynaklanıyor. Erdoğan iki kez Cumhurbaşkanlığı yaptı. Anayasamıza göre iki kez Cumhurbaşkanlığı yapan bir kişinin üçüncü kez aday olması mümkün değildir. Erdoğan da bir daha Haziran'da yapılacak bir seçimde aday olamaz. Ancak anayasanın ilgili maddesi bir erken genel seçim olursa ve bu erken genel seçim kararı Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından alınırsa Cumhurbaşkanı'nın üçüncü kez aday olabileceği düzenlemesini yapmıştır. Fakat burada hedeflenen erken genel seçim Türkiye'nin politik şartlarından, ekonomik şartlarından dolayı istenen bir erken genel seçim değil, bir hülle seçimle anayasanın ihlal edilerek Erdoğan'ın üçüncü kez Cumhurbaşkanı adayı olmasını mümkün kılacak sahte bir erken genel seçimdir. Ancak bu sahte erken genel seçime de AK Parti, MHP oyları yetmemektedir. Büyük Birlik destek verse de oylar 332'de kalmaktadır. Oysa 360 oya ihtiyaç vardır. Bu 360 oyu İYİ Parti İzmir Milletvekili Aytun Çıray, İYİ Parti'nin tamamlayacağını söylemiştir. Yine Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı yapmış olduğu açıklamada mağdur olmasın diye Erdoğan'ın üçüncü kez adaylığı için oy kullanacaklarını söylemiştir. Bunu anlamak mümkün değildir. Anayasanın hükmünü yerine getirmek mağduriyete yol açmaz. Ama anayasanın hükmünü hülleyle çiğnemek bu anayasayı istismar etmek anlamına gelir. Yine duyuyoruz CHP ve İYİ Parti kurmaylarından, efendim biz Erdoğan'ın adaylığına destek vermezsek mağduriyet oluşur ve üstelik de Yüksek Seçim Kurulu Erdoğan'ın adaylığını kabul eder. Buradan bütün İYİ Partili ve Cumhuriyet Halk Partili seçmenlere seslenmek istiyorum. Doğrusu muhalefet partilerinin görevi anayasanın ihlalini engellemek midir yoksa anayasayı korumak mıdır? Anayasayı korumak olmalıdır. Üstelik nereden biliyorsunuz YSK'nın anayasayı çiğneyeceğini? Anayasayı çiğner ihtimali üzerinden karar alarak Erdoğan'ın daha kendi adayınızın kim olmadığını belirlemeden, olduğunu belirlemeden Erdoğan'ın adaylığının önünü neden açacağınızı söylüyorsunuz? Ya Yüksek Seçim Kurulu anayasayı çiğnemezse ve Erdoğan'ın üçüncü kez adaylığının mümkün olmadığını açıklarsa? Üstelik Yüksek Seçim Kurulu anayasayı çiğnerse yapacağınız şey, Türkiye'de hukuk devleti kurulduğu zaman anayasayı çiğneyenlerin yargı önünde bunun hesabını vermesidir. Hadi CHP ve İYİ Parti bu şekilde anayasanın çiğnenmesine izin veriyor, hatta destek de oluyorlar. Niye erken genel seçimi için Nisan ve Mayıs aylarından bahsediliyor da Mart ayından bahsedilmiyor? Eğer erken genel seçime evet diyorsanız bir şart önü koşun, değil mi? Mart'ta yapılsın biz. Nedir Mart'la Nisan arasındaki fark? 6 Nisan 2022'de yeni seçim yasası yürürlüğe girdi. Bu yasa AKP ve CHP tarafından Cumhur İttifakı'nı seçimlerde avantajlı hale getirecek, yargının sandık üzerindeki denetimini, yani seçimin dürüst geçmesinin güvencesini ortadan kaldıracak şekilde düzenlemeler yapmasını yaptığı bir yasa oldu. Hakimler en kıdemli hakimden değil, seçim hakimleri hükümetin istediği hakimlerden seçilecek.